Joshua Maddux. Tüm dünya onu bacadaki çocuk veya bacadaki genç olarak biliyor. Önce bir kayıp vakasıydı, sonra tutarsız ve çelişkili bir ölüme dönüştü. Şimdi karanlık bir odaya geçin, kulaklığınızı takın, arkanıza yaslanın ve bacadaki çocuk Joshua Maddux'ın başına gelen tuhaf olayları benden dinleyin. Joshua Vernon Maddux dokuz Mart bin dokuz yüz doksanda doğmuştu ve Colorado Woodland Park'ta yaşıyordu. Ebeveynleri boşanmıştı. Babası ve iki kız kardeşi Kate ve Ruth'la birlikte kalıyordu. Erkek kardeşi Zachary ise yoğun bir şekilde depresyonla mücadele ediyordu. Zachary iki bin altı yılında on sekiz yaşındayken bu mücadeleyi kaybetti ve intihar ederek hayatına son verdi. Joshua doğada vakit geçirmeyi seven özgür bir ruhtu. Bir müzisyen ve yazardı. Akademik açıdan başarılıydı. sekiz Mart iki bin sekizde on sekiz yaşındaki Joshua yürüyüşe çıkmak için evinden ayrıldı ve bir daha asla geri dönmedi. Ailesi arkadaşlarıyla iletişime geçti. Evsiz barınaklarını ve kamp alanlarını aradılar. Ancak bir sonuç alınamadı. Joshua'nın babası Mike Maddux on üç Mart'ta, yani beş gün sonra oğlunun kaybolduğunu polise bildirdi. Joshua ailesine hep günün birinde uzaklara yapacağı yolculuktan bahsederdi. Özgür ruhluydu. Hayatını istediği gibi yaşama hayali vardı. Joshua on sekiz yaşına yeni girdiği için ailesi başka bir yerde yeni bir hayata başlama olasılığını düşündü. Belki bir yazar veya müzisyen olarak karşılarına çıkacaktı. Buna inanmak istiyorlardı. Ayrıca Joshua'nın ortadan yok olması, kardeşi Zachary'nin ikinci ölüm yıl dönümüne denk geliyordu. Aile, Joshua'nın kaybolmasının bununla alakalı olup olmadığını da sorguluyordu. Bununla birlikte çevresindekiler Joshua'nın birkaç haftadır mutsuz ve huzursuz göründüğünü iddia ediyorlardı.
Yerel inşaat şirketlerinden birinin sahibi Chuck Murphy, bin dokuz yüz ellilerde Maddux'ın aile evinden iki blok ötede ormanlık alanda bir kulübe satın almıştı. Burası eskiden yiyecek ve içki üretimi için kullanılıyordu. Burayı elden geçirerek bir dağ evine çevirdi. Murphy'nin erkek kardeşi iki bin beş yılına kadar bu kulübede yaşamıştı. Daha sonra Murphy'nin nadiren ziyaret ettiği çürüyen bir depolama tesisi haline geldi. altı Ağustos iki bin on beşte Murphy, bölgede yeni binalar inşa etmek için kulübeyi yıkmaya karar verdi. Bu yıkım, dehşet verici bir gerçeğin keşfedilmesine sebep oldu. Bir ekskavatör bacayı parçalarken kısmen çürümüş ve mumyalanmış bir vücut buldu. Ceset, bacakları kafasının üstünde olacak şekilde cenin pozisyonundaydı. Kalıntıların diş kayıtları karşılaştırıldıktan sonra cesedin Joshua'ya ait olduğu tespit edildi. Otopsi yapıldı. Joshua'nın vücudunda uyuşturucu ve herhangi bir travma belirtisi yoktu. Kırık kemikler, bıçak veya kurşun yarası bulunmuyordu. Adli tıp uzmanı Al Born, Joshua'nın ölümünün ani değil, zamanla gerçekleşmiş olduğunu raporladı. Büyük olasılıkla hipotermi veya dehidrasyondan öldüğünü belirtti. Born, Joshua'nın ölümünün kaza sonucu gerçekleştiğine hükmetti. Born'un teorisi, bir seksen boyundaki ve altmış sekiz kilo ağırlığındaki Joshua'nın kilitli kulübeye girmek için çatıya çıktığı ve bacadan aşağıya inmeye çalıştığı yönündeydi. Joshua bacada sıkışıp kalmış, sesini kimseye duyuramamıştı ve feci şekilde can vermişti. Ölümü çok acı verici olmalıydı. Ancak kulübeyi yıkan inşaat şirketinin sahibi Chuck Murphy, ölümün bir kaza olma olasılığını şiddetle reddediyordu. Yıkım sırasında Murphy de oradaydı ve olay yerinde gördükleri ölümün arkasında başka bir hikaye olabileceğini düşündürüyordu. Joshua'nın bacadan girmeye çalışmadığına, birinin onu zorla oraya soktuğuna inanıyordu. Murphy'nin böyle düşünmesine tabii ki bazı çelişkiler ve bulgular sebep olmuştu. Murphy'ye göre Joshua çatıya çıkıp bacadan içeri giremezdi. Çünkü bacanın girişi hayvanların içeri girmesini engellemek için demir bir kafesle kapatılmıştı ve yerinden oynatılması neredeyse imkansızdı.
Olay yerinde yapılan incelemede ise böyle bir demire rastlanmamıştı. Murphy demirin bulunamamasını enkaza ait birçok yıkıntının kamyonlarla hafriyat alanına götürülmüş olmasına bağlıyordu ve yirmi beş yıl önce bacada böyle bir demir kullandığında ısrar ediyordu. Kulübenin içindeki duvara monte edilmiş bir kahvaltı barının duvardan sökülmüş halde şöminenin önünde bulunmuş olması kafa karıştıran başka bir durumdu. Sanki birinin şömineden çıkmasını engellemek için barikat olarak kullanılmıştı. Ancak barın ne zaman söküldüğü bilinmiyordu. Belki de Joshua'nın kaybolmasından çok daha önce sökülmüş ve oraya konmuştu. Bourne'un teorisine göre Joshua bacadan aşağıya inmiş ancak şöminenin önündeki engel sebebiyle bacanın içinde sıkışmış ve geriye dönemeyerek orada ölmüştü. Murphy ise bu engelin oraya kasıtlı konduğunu düşünüyordu. Murphy'nin düşüncesini destekleyen güçlü bir çelişki daha vardı. Joshua bacada bulunduğunda üzerinde sadece termal bir atlet vardı. Onun dışında çıplaktı. Pantolonu, ayakkabısı, hatta çorapları bile yoktu. İşin diğer bir ilginç yanıysa Joshua'nın kıyafetlerinin kulübenin içinde şöminenin önünde bulunmasıydı. Bourne'un teorisindeki gibi eğer Joshua kulübeye girebilmek için çatıya çıkıp bacayı kullandıysa kıyafetlerinin içeride ne işi vardı? Joshua zaten bir şekilde kulübeye girmiş olmalıydı. Bourne ve diğer ekiplerin bu duruma getirdiği açıklamaysa hayvanlardı. Murphy kulübeyi yıkmaya geldiğinde çok kötü bir kokuyla karşılaştığını söylemişti. Bunun sebebi içeride birçok ölü sıçanın olmasıydı. Hatta kulübe sıçanlar tarafından ele geçirilmişti. Bourne'un teorisine göre Joshua bacanın içine düşmüş ve çıkamamış, Colorado'nun sert havası zamanla soğumuş ve genç adam hipotermi geçirmeye başlamıştı. Hipoterminin ileri seviyelerinde insanlar vücutlarında çok yüksek sıcaklık hissederler. Bu gibi durumlarda kurbanlar üzerlerindeki kıyafetleri çıkarmaya başlarlar. Aynı teori Elisa Lam'in ölümünde de gündeme gelmişti. Joshua'nın çıkardığı kıyafetler etrafta kaynayan sıçanlar tarafından içeriye taşınmış, yani yerleri değiştirilmişti. Diğer bir teori ise çatıdaki baca girişinde bir engel olmadığı ve Joshua'nın öldürülerek içeri atıldığıydı. O boyuttaki bir insanı tek başına çatıya çıkarmak neredeyse imkansızdı. Bu teoriye göre bir değil, iki katil olmalıydı.
Yine de karardan sadece üç gün sonra Bourne, Murphy'nin ifadelerini kabul ederek soruşturmayı yeniden açtı. Koşulların tuhaf olduğunu kabul etmesine rağmen Bourne bir kez daha ölümün bir kaza olduğuna karar verdi ve Joshua'nın bacadan bizzat inmeye çalıştığı konusunda ısrar etti. Vücudunda hiç darp izi olmaması bunu destekliyordu. Bir grup insan Murphy'nin seksen yaşında olduğunu, hafızasının güçlü olmadığını ve birçok şeyi yanlış hatırlıyor olabileceğini düşünüyordu. Tabii Murphy'nin haklı olduğunu düşünenlerin sayısı da oldukça fazlaydı. Tüm bunlar olurken olayla alakalı başka gelişmeler de yaşanmıştı. Joshua'nın cesedi bulunmadan önce bazı insanlar bir kişinin Joshua'yı öldürmekle övündüğünü iddia etmişlerdi. Polis bu iddiaların üzerinde çok durmamıştı. Polis o sırada ihbarı görmezden gelse de bu iddiayı ortaya atanlardan biri şüphelinin kim olduğunu açıklayan bir Reddit yazısı yazdı. Bir grupta gitar çalan Andy adlı sıska ve salak hippie ile liseye gitmiştim. Onunla hiçbir zaman iyi arkadaş olmadım. Ancak mezun olduktan yaklaşık bir yıl sonra iyi arkadaşlarımdan biri olan Josh onunla takılmaya başladı ve sonra da ortadan kayboldu. Başka bir arkadaşımdan Andy'nin, "Evet, Josh'la çok zaman geçiriyoruz. New Mexico'ya bir gezi planlıyoruz," dediğini öğrendim. Yazarın bahsettiği Andy, Kaliforniya yerlisi olan Andrew Richard Newman'dı. Liseden sonra göçebe oldu ve polise saldırı, düzensiz sarhoşluk, hırsızlık ve darp gibi çeşitli suçlamalara maruz kaldı. Joshua onunla gitmediyse de Andy iki bin dokuzda New Mexico'ya gitmişti. Orada engelli bir adamın bakıcısı olan arkadaşı James Vellito ile kalıyordu. Bir gün üç adam dairede otururlarken Vellito duş almaya gitti. Çıktığında engelli adamın bıçaklanarak öldürüldüğünü gördü. Andy ise gitmişti. Aylar sonra Andrew, Texas County'de su ve yiyecek istemek için kapıları çaldığı bildirildikten sonra gözaltına alındı. Parmak izlerini sistem üzerinden eşledikten sonra New Mexico'daki bıçaklama olayından ve Washington'da bir hırsızlıktan arandığı ortaya çıktı. En az altı eyalette sabıka kaydı vardı. Ayrıca Andrew, New Mexico Taos'ta bir kadını öldürdüğünü ve onu varile tıktığını itiraf etmişti. Ancak polis bu cinayetle alakalı çoktan bir şüpheliyi tutuklamış ve Andrew yerine onu suçlamaya karar vermişti.
O dönemler Joshua'nın arkadaşları Andrew'un soruşturulması için polisi ikna etmeye çalışsalar da hepsi reddedilmişti. Yetkililer onlara Joshua'nın hayatta olduğunu ve başka bir yerde yaşadığını söylediler. Yine de Andrew'un Joshua'yı deliğe tıktığı için övündüğü iddia ediliyordu. Sonra ise iki bin on beşte Joshua'nın cesedi bulunmuştu. Joshua'yı öldüren Andy olsa bile fizik olarak küçük bir insandı. Tek başına Joshua'yı bacaya tıkma ihtimali yok gibiydi. Şu an Andrew'un bir akıl hastanesinde olduğuna inanılıyor. Tüm dünyada bacadaki çocuk olarak bilinen Joshua Maddox'ın ölümü hala gizemini koruyor. Bir kaza sonucu mu ölmüştü, yoksa kişi veya kişilerce soğukkanlılıkla ortadan kaldırılmış mıydı? Tüm bu sırlar yıkılmış bir bacayla birlikte tarihe karıştı.